yedi Şubat iki bin on iki, saat on yedi. O tarihte Başbakanlık görevinde bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir ameliyata girmeye hazırlandığı dakikalarda, tam da mesai saatinin bitiminde Fethullahçı terör örgütünün en azılı elemanlarından sözde savcı Sadrettin Sarıkaya, MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ı arayarak ifade vermek üzere makamıma bekliyorum dedi. Fethullahçı terör örgütünün MİT ve emniyet mahrem yapılanmasının, yabancı istihbarat örgütleri ve yargıdaki mensuplarıyla gazetecilerinin işbirliğinde Türkiye Cumhuriyeti'ne yönelik ilk ihanet operasyonu tam on yıl önce böyle başlamış oldu. Yalnız Hakan Fidan değil, eski müsteşar Emre Taner, yardımcısı Afet Güneş dahil olmak üzere dört MİT mensubu da ifadeye çağrılıyordu. Akıl almaz suçlama. Suçlama insan aklının almayacağı türdendi. MİT yönetimi K C K P K K terör örgütüne yardım veya taklık etmekle, hatta onları yönetmekle suçlanıyordu. Erdoğan'ın ameliyat hazırlıklarının gecikmesi, FETÖ'nün ihanetinin sonuçsuz kalmasını sağladı. Başbakanın ifadeye gitmeyin demesi üzerine kumpas boşa çıktı. yedi Şubat'la neyin amaçlandığı, kumpası planlayan FETÖ mensuplarının yargılandığı davanın iddianamesi ve mahkemenin cezalandırması sonrası gerekçeli kararında şu cümlelerle özetlendi. Başbakanın ameliyata geç girmesiyle bütün kumpasın bozulduğu, Hakan Fidan'ın gözaltına alınması için uğraşıldığı, gözaltına alınmasıyla birlikte emri Başbakan'dan aldığı algısıyla o zamanki Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı olan halen Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ve hükümetin istifaya zorlanması ve hatta devrilmesinin planlandığı bu kurgu ve kumpas soruşturmanın aslında FETÖ-P D Y silahlı terör örgütünün seçilmiş Türkiye Cumhuriyeti hükümetini yıkmaya yönelen ilk teşebbüs girişimi olduğu anlaşılmıştır. Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetiyle kurulduğu dönemden beri işbirliği yapan, hatta Ergenekon ve Balyoz gibi kumpas operasyonlarında ortak hareket eden FETÖ, ihanet hançerini bu kez hükümete, devlete çekmişti. Ama neden? Unutursan ölürsün. Avrupa ve Amerika'nın Türkiye'ye karşı kullandığı P K K terör örgütünü bitirmeye yönelik her girişim ya suikast ya da sabotajla son bulmuştur. Nitekim bu durum P K K'lı terörist Duran Kalkan tarafından iki bin on üç iki bin on beş açılım sürecinde Avrupa ülkelerinin ateşkes ilan etmeyecek, savaşı sürdüreceksiniz diye bize defalarca dayatmalarda bulunuldu itirafıyla netlik kazandı. Bu kez konuya Erdoğan iki bin dokuzdaki One Minute çıkışıyla İsrail'de dahil olmuştu.
Daha önce de değişik zamanlarda anlatmıştık. Konuyla ilgili davanın iddianamesi ve gerekçeli kararında şu kronolojik sıralama bize her şeyi anlatıyor. yirmi dokuz Ocak iki bin dokuzda Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, İsrail Cumhurbaşkanı Peres'e karşı Davos'ta One Minute çıkışını yaptı. Sesinin benden çok yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisinin gereğidir. Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plajlardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum dedi. Bu süreçte Başbakanlık Müsteşar Yardımcısı Hakan Fidan, Ocak-Şubat iki bin onda ilk kez Oslo görüşmelerine katıldı. Yabancı istihbarat örgütleri devreye girdi. dört Mart iki bin onda Oslo görüşmelerine katılan P K K yöneticilerinden Adem Uzun, Belçika'da ses kayıtlarıyla birlikte gözaltına alındı. Mossad'ın rahatsızlığı. Artık Oslo görüşmesi kayıtları Avrupalı istihbarat örgütlerinin elindeydi. Kısa süre sonra kayıtlar Türkiye'deki işbirlikçileri olan FETÖ'nün emniyet yapılanmasının eline ulaştı. on Nisan iki bin onda Hakan Fidan Amerika'daki İran nükleer görüşmelerine Türkiye adına katıldı. on altı Nisan iki bin onda mit Müsteşar Yardımcılığına, yirmi dört Mayıs iki bin onda ise mit Müsteşarlığına atandı. otuz bir Mayıs iki bin onda İsrail Mavi Marmara gemisine saldırdı. Haziran ayında da İsrail gazetesi Haaretz'te Mossad'ın Hakan Fidan'ın atanmasından rahatsız olduğu yönünde haberler çıktı. bir Ağustos iki bin on İsrail Savunma Bakanı Ehud Barak, Hakan Fidan'ın İran'a bilgi sızdırma ihtimalinden bahsetti. Erdoğan, hedef bendim. on üç Eylül iki bin on bir, mit yetkililerinin P K K üyeleriyle Oslo'da yaptıkları bir görüşmeye ait olduğu iddia edilen ses kaydı internette yayımlandı. Yayımlanan ses kaydında Hakan Fidan'ın Öcalan'la ve P K K'lılarla Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla ve özel temsilcisi sıfatıyla görüştüğünü ifade ettiği belirtildi. Sonrası hukuk araç yapılarak kurulan kumpastı. Nitekim Erdoğan yedi Şubat'la ilgili hedef bendim, beni de tutuklayacaklardı demişti. Ama orada kalmadı. on yedi yirmi beş Aralık ve MİT tırları, Selam Tevhid gibi kumpas operasyonları da aynı savaşın parçasıydı. Hukuk eliyle amacına ulaşamayan emperyalist ülkeler ve tetikçisi FETÖ, on beş Temmuz darbe girişimini planladı. Bunda da başarılı olamadılar. Ama vazgeçmediler. iki bin dokuzda başlayan savaş bugün de devam ediyor. FETÖ'nün kumpaslarını ve ihanetlerini aklınızdan hiç çıkarmayın. yedi Şubat ihanetini özellikle unutmayın. Çünkü unutursanız ölürsünüz. Nedim Şener, Hürriyet.